Umutlarla gidiyorduk işte. Yolda bir kaza vardı. Biz öyle yardım etmek için baktık. Yani
Sabah kaçta?
10 falandı yani saat sabah. İşte baktık sağda yol kenarında kadınlar falan el kol hareketi yapıyor. Dedik bir herhalde kaza var, yardım edelim. İndik arabaya, araba dereye uçmuştu. Orada birisi vefat etmişti. Birine yardım ettik işte, ambulanstır, polistir, hepsini aradık biz. Sonra işte bir iki saat falan geçti hemen hemen orada. Bir saat uğraştık, zar zor çıkardık hastayı. Ambulansa yerleştiriyorduk. Ben sedyede yer yok diye ambulansın ön tarafından dolanıyordum. Ki döndüğüm an kafamı kaldırdım. Baktım bir yolcu otobüsü yalpalayarak geliyor zaten. Devrildiğini de gördüm. Kaçın diye bağırdım. Otobüs geliyor, kaçın diye bağırdım. Ondan sonrasını çok hatırlamıyorum. Yani büyük ihtimalle bana da ambulans vurdu. Bir şeydi.
Şeyler neredeydi, bizim arkadaşlar neredeydi o sırada?
Onlar sedyeyi tutuyordu. Ya ambulansın arka tarafındaydı. Direkt temasta onlar vardı. Ben ambulansın ön tarafındaydım.